2022 senesine giriş yapar iken Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine Kilim Tarot kartlarından gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Sevgili Aslan Burcu kadınları ve erkekleri, Kilim Tarot kartlarını sene içerisinde herhangi bir açılımda, herhangi bir yorumlamada, eril, dişil ya da herhangi bir soru cevaplamak için hiçbir zaman bu kartları, bu kart destemi elime almıyorum. Yalnız ve yalnızca sene başlarında ve sene sonlarında, daha doğrusu sene sonunda, sene başına tekabül eden hafta içerisinde senede bir kere bu kart desteği çalıştırıyorum ve bu yüzden bu kart destelerinden sene içerisinde gelecek olan mesaj ve uyarıları dikkate almanızı sizden rica ederim. Sevgili Aslan Burcu erkekleri ve kadınları. 9 kartla yorumlamamı yapacağım. Sene uzun, senede neler bekliyor? Sene içerisinde Aslan Burcu kadınlarına ve erkeklerine gelecek uyarılar ve mesajlar neler olacak? Bunları 9 kart genelinde size sunmayı planlıyorum. İyi seyirler. Evet, aşk yaşantınız, kariyer yaşantınız ve akrabalarınızla, ailenizle olan diyaloglarınızla ilgili bir yorumlama gelecek. Bu yorumlama bakalım Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri için nasıl seyredecek hep birlikte göreceğiz. Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri için 2022 senesinde bakalım neler yaşanacak. Evet, Aslan Burcu için kartlarımı kardım. Yorumlamayı yapacağım. Şimdi aşk hayatı bir, kariyer yaşantısı bir ve meslek yaşantısı bir olmak üzere kart destemi kaldırıyorum. Aşk yaşantınız 2, kariyer yaşantınız 2 ve meslek yaşantınız 2 olmak üzere kartları kaldırıyorum. Aşk yaşantısı 3, kariyer yaşantısı 3 ve aile ile ilgili yaşanacak olaylarda kart destemi yorumlamak üzere şu an kartlar seçildi arkadaşlar. Aşk yaşantınız 2022 senesinde ne hikmetse karşındaki partnerinizi yargılamak, partnerinizin inançlarıyla, partnerinizin dünya görüşüyle, partnerinizi eleştirmekle ve partnerinizi eleştirirken de aynı zamanda sizin tabularınızı yıkmak istediğiniz bir takım geleneksel ve örfsel durumlarınız var ise sanki bunların da gündeme alacağınız, baz alacağınız bir seneye hazırlıklı olun Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Biraz inanç sisteminizle ilgili manevi inanç ve ruhsal anlamdaki okuduğunuz kültürel okuduğunuz ilahi kitapların sanki sorgu mealini partneriniz yapacak, hayatınızdaki insan yapacak. Bunu siz yapacaksınız. Birlikte olduğunuz kadının inanç bağlamında, ruhani anlamda ki maneviyat boyutunu siz sanki yargılıyorsunuz. 2022 senesi sanki sizin sürekli böyle hani bu insanın, hayatınızda bulunan insanın ruhani anlamda yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor, kaçakçılık yapıyor mu, aldatıyor mu, ihanet ediyor mu, zina yapıyor mu, yapmıyor mu gibi böyle irdeleyici bir aşk hayatınız olacakmış 2022 senesinde. Çok eleştirecekmişsiniz partnerinizi, hayatınızdaki bulunan kişiyi ve bu hayatınızdaki bulunan kişiyi eleştirirken de bir taraftan da eski bildiklerinizi, yani bu zamana kadar gelmiş ve sizin bazı inanç sistemlerinizin tabularınız olan, manevi anlamda, ilahi anlamda tabu olarak gördüğünüz bazı tabularınızın da yıkılması bu sene söz konusu. Sizin birlikte olduğunuz kişi ya da sizin ilahi anlamda, mabetse anlamında bir değişikliğiniz var. Bir inanç sisteminizin yıkılımıyla ilgili, inanç sisteminizin değişimiyle ilgili bir zaman zarfına giriş yapmışsınız aşk hayatınızda. Daha önceki zamanlarda aldatmanın, zinanın, yalan söylemenin, sadakatsizliğin veya bir kişiye yalan sözlerle oyalamanın ne kadar çekiniyor iseniz sanki 2022 senesinde bu tabularınız yıkılıyor. Sanki biraz daha böyle karşı tarafın duygularını ve Akrep Burcu ne zaman yorumlayacaksınız? Aslan, Başak, Terazi, Akrep. Ya bu akşam yayınlanabilir. Bu akşam yayınlanmazsa muhtemel olasılıkla yarın akşam yayınlayacağım. Böyle bir ilişkiye hazırlıklı olun sayın Aslan Burcu kadınları ve erkekleri. Çünkü sizin o kadar bu sene yıldızınız parlak ki. Rica ederim Sinan Bey. O kadar çok yıldızınız parlak ki yıldızınızın parlak olmasının nedeni sevgisel anlamda, aura anlamında, isteksel anlamda, arzulamak anlamında, hissetmek anlamında, karşı tarafa duyguları hissettirmek ve karşı taraftan duyguları almak adına sanki böyle uzun vadeli ilişkiler bu sene 2022 senesinde Aslan Burcu kadını ve erkeği için pek de verimli bir durum değilmiş. Yani böyle gördüm kartlarda, bilmiyorum. Hep sürekli karşı tarafı yargılamak, işte uzun giden bir ilişkiniz var ise, süresi uzamış bir vadesi uzamış bir ilişkiniz var ise ya da hayatınıza yeni girecek bir ilişki olacak ise, olur muhakkak ki bu insandan çabuk sıkılmak, başka alternatifleri değerlendirmek, seçenekleri değerlendirmek, böyle bol ilişkili, bol partnerli, bol böyle vaktini eğlenceye ayıran, başka insanlarla da ilişki ve irtibatını genişletmek isteyen, gerek duygusal anlamda, gerek muhabbet anlamında, gerekse sözel, iletişimsel, sosyal medya alanında farklı insanlarla farklı kültürleri eleştirmek ya da farklı fantezileri yorumlamak gibi Aslan Burcu kadınında ve Aslan Burcu erkekleri 2022 senesine gayet çapkın, gayet auranız ve enerjiniz yüksek olarak giriş yapmışsınız. Uzun vadeli olan bir ilişkinizde varsa manevi anlamda, ruhsal anlamda birlikte olduğunuz partneri yargıladığınız anda, eleştirdiğiniz anda ilişkiyi bitirmek ya da ilişkide soğuk rüzgarlar esmesini birazcık rahat kalmak adına sanki buralardan iğneleyerek partnerinizi biraz mesafeli davranıyorsunuz. Yani bu hafta, bu sene sizin kendi iç dünyanızda işte yalnız kalma korkunuz ya da işte ben sevgilimden ayrılırsam, partnerimden, işte hayatınızda bulunan insandan ayrılırsam ben ne yaparım, nasıl yaşarım ya da işte onsuz olamam gibi bir ruhaniyetiniz gözükmedi 22 senesinde, 2022 senesinde. Gayet yoğun bir aşk hayatı 2022 senesinde Aslan Burcu kadınını ve Aslan Burcu erkeğini bekliyor, gözetliyor ve sürekli üzerinde yoğunlaştığınız ya da arzuladığınız bir adam ya da bir kadın var ise bu insanla da böyle dinsel yönden konuşmalar, manevi gelenek ve görenekleri dile getirmelerle sanki bu insanla da elde etmek istediğiniz insanla da bu şekilde diyaloğa girerek onunla da böyle istediğiniz ilişkiyi yaşamak gibi böyle kısa dönemde olsa, uzun dönemde olsa bir fırsat yakalayacakmışsınız Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Kariyer yaşantınız 2022'ye geçtiğim zaman pek barışık bir kariyer yaşantınızdan bahsedemiyorum. Çünkü kariyer yaşantınız şu an ve 2022 senesine yansıyacak durumlarda başlamış olduğunuz, süregelen para kazandığınız ve bütçenizi bu yönde geliştirdiğiniz bu sektör zannedersem ki değişiklik gösteriyor. Bir sektör değişikliğiniz var Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Bu sektör değişikliğinde siz aslında biraz sabıra tekabül eden bir kariyer yaşantınız var. Biraz daha tutumlu bir sene, siz tutumlu para harcayışı yapmanız gereken, fırsatları değerlendirirken en ince ayrıntısına kadar düşünen Aslan Burcu kadını ve Aslan Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. Zannedersem ki Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri tutumlu davranmanızın nedeni bu işinizin, bu sektörel anlamdaki başlangıç noktanızın değişmesi ve bu değişmeden kaynaklanan seçenekleri değerlendirir iken çok fazla bütçenizin sizi tatmin etmeyen ya da sizin tatmin edilmesi hususunda fazla ekstraların harcanamayacağı, böyle biraz paranın değerini bilen ve paranın değerini bildiği için de çok böyle lükse fazla harcama yapamayacağınız bir sene var önünüzde. Bilginiz olsun Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Sizin 2022 senesinde sektörel anlamda, kariyer yaşantısı anlamında para kazanmak istediğiniz noktada yükselmek eylemlerinizin gerçekleşmesi biraz zaman alacakmış. Belki de seneyi dolduracak, kendinizi ispatlamanız gereken alanlar sizi bekliyormuş Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Siz bazı borçlarınız, bazı ödenmesi gereken yerlerin külfeti altına girdiğiniz için aldığınız, kazandığınız para ya da iş ortaklarınızdan ayrıldığınız, aldığınız sigorta bedeli ya da çıkma bedeli gibi paranın borçlara ve yatırımsal anlamda dağılmasından dolayı ve sene sonunda bir beklenti, para beklentisinin vadeye yayılmış bir beklenti olduğu için şu an 2022 senesinde zannedersem ki bu elinize geçen toplu para sizin yalnızca borçlarınıza ve aldığınız emlaklara, emlak giderlerine ya da bankadaki olan kredi gibi masraflarınızı karşılayacak bir para. Bunun haricinde bunlarla mücadele vereceksiniz ve bunlarla mücadele verdiğiniz için kariyer anlamındaki bir yükseliş bir sonraki seneye belki olacak ama hani böyle sıkıntılı bir dönem mi derseniz, böyle borç harç, işte fakir bir yaşantı mı derseniz, hayır, fakir bir yaşantı değil, borçlu harçlı bir yaşantı da değil. Çünkü dediğim gibi bir iş bağlantısının kopması ya da bir işin artık sona ermesiyle başka bir işe bağlantı kuramaz iseniz ya da süre gelen bir işiniz var ise bu işten aldığınız paranın krediye gitmesi ya da alım satım vergilerle ya da herhangi bir borçlanmadan kaynaklanan bir durumun tolere edilmesiyle savrulacak bir 2022 senesi sizi bekliyor. Evet, bazı tatillere çıkmak isteyebilirsiniz. Kariyer yaşantınızda olsun, aşk yaşantınızda olsun, bir takım seyahatlere çıkmak, paranızı, bütçenizi oralara harcamak eylemleri. Fakat öyle bir kısır döngü, öyle bir paranın işleyişi hususunda ketum davranacağınız bir seneye geçiş yapıyorsunuz ki bu sene zannedersem ki Aslan Burcu erkekleri ve kadınları biraz daha dikkatli para harcamak zorunda kalacağınız bir döneme geçiş yapmışsınız. Çünkü sizin bazı kariyer, karakter anlamında yıkamadığınız tabularınız ya da alışamadığınız bir zaman süreci var. Duygusal anlamda mı yoksa maddi anlamda mı ya da beklentileriniz doğrultusunda insanların sizin istediğiniz gibi yönlenmesi hususunda beklentide olduğunuz bir kariyer yaşantısı olduğu için bir türlü iş yaşantınızla kendi ruhsal enerjinizi bir arada bağdaştırıp pekiştiremediğinizden dolayı belki de tutunamıyorsanız bir kariyer yaşantınızda tutunamamanızın en büyük nedeni sizin bazı kariyer iş yaşantınızda bazı olayları kabullenemeyişiniz, insanların davranışlarını, size verilen bütçenin az olması, haksız bir yaptığınız işin çok ama kazancınızın az olmasından, böyle bir isyankarlık gibi bir durumdan mütevellit Sayın Aslan Burcu erkekleri barışamadığınız ya da kabul edemediğiniz bir noktadan dolayı 2022 senesinde de bu kabuliyetsizlik hala devam eder ise sizin bütçesel anlamda hani kimseye muhtaç değil ama çok lüks bir yaşantı da böyle hani aman aman süreçler doğrultusunda eskiye nazaran yaşanmayacağının haberini verdi kartlar Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri için. Gelelim aile yaşantısına. Sevgili Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri, sizin ailenizde artık gizliniz saklınız tamamıyla kalkıyor. Artık gerçekler yüz üstüne çıkıyor. Ailenizden sakladığınız bir takım gerçekler su üstüne çıkmış. 2022'de de bunun davası sürecek. Akrabalarınızla ya da eşinizle ayrılık sürecindeseniz sakladığınız, gizlediğiniz ve bilinmemesi gereken bir takım olaylar 2022 senesinde patlak veriyor. Ve bu patlak vermek doğrultusunda siz kendi yönünüzü belirlemek için, çalışma alanlarınızı belirlemek için belki de başka bir şehire seyahat etmek, başka bir seçenekleri değerlendirmek hususunda akrabanızdan ve ailenizden birlikte çalışma ortamınız olsa bile şöyle de bir şey var. İş yaşantınızdaki olan yönetimi elinize almadığınız sürece akrabalarınıza ya da ailenizdeki olan bireylere tam anlamıyla ifadesel kendinizi yorumlayamayabilirsiniz. Şöyle ki sizin artık gizli kapaklı olan işlerinizin özellikle ve özellikle başka bir kadından çocuğu olan, evliyken başka bir kadından çocuk yaptıysanız, bunlar özellikle bu aslan burçları, Bu sene inanılmaz derecede bunların nafaka bedeli, masraf giderleri, bunların bu kariyer yaşantısında da dedim ya biraz önce krediyle ilgili olan kısımlarda bayağı bir sallantıda olacaksınız. Özellikle ve özellikle ayrılmış, boşanmış Aslan Burcu erkeklere sizin ailesel anlamda ki bu sıkıntıyı gidermek adına bir yönetime geçmek hususunda, aile kurmak hususunda özellikle evli olmayıp da çocuk meydana gelmişse evlenmek zorunda kalacağınız 2022 senesine hazırlıklı olun. Bir taraftan iş değişikliği, bir taraftan kredilerin ödenmesi ve bir taraftan da sevgilinizin ya da sizin Aslan Burcu kadınları bir doğumunuz var bu sene. Siz bu sene 2022 senesinde gebe kalmak ya da partnerinizi, eşinizi doğuma hazırlıklı bir şekilde bekleyiniz. Bu sene Aslan Burcu erkekleri hem sektörel anlamda hem de çocuk beklentisi anlamında böyle vurgun yemiş misali bir Aslan Burcu'yla karşı karşıyayız 2022 senesinde. Cinsel birlikteliklerinizde eğer ki çocuk düşünceniz yoksa muhakkak ve muhakkak korunmaya özen gösterin. Çünkü Aslan Burcu erkeklerini ve kadınlarını bu şekilde hayat sillesini, darbesini vuracakmış ve siz aile yaşantınızda öyle bir yönetimin başına geçiyorsunuz ki bir işin, bir sorumluluk almak eylemleri içerisindesiniz. Bir büyüğünüzün vefatı, bir tarlanın, arazinin ya da bir emlakın başına geçmek gibi bir durumla karşı karşıya kalacaksınız bu sene. Akrabalarınızdan ve ailenizden gelecek olan tepkimeler hususunda siz bir yönetimin başına geçiyorsunuz Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Belki de bir ilişki bitiminden sonra bir evin sorumluluğunu üstlenmek, bir çocuğunuz var ise çocuğunuzun sorumluluğunu yüklenmek gibi bayağı böyle 2022'de harmanlanan bir Aslan Burcu kadını ve Aslan Burcu erkeği var karşımda. Ve Aslan Burcu kadını ve Aslan Burcu erkeğinin aşk yaşantısı bir kenara dursun. Kariyer yaşantısı bir tarafa dursun. Sizin ailesel anlamda, aile hukuku anlamında, gelenek ve görenekleriniz hususunda ve ailenizle ilgili çocuk özellikle yeni bir dünyanız olacak. Şöyle bahsedebilirim.
Bir ilişkiye başladınız, evlendiniz. Evliyken her şey çok güzeldi ama birden bir bebek haberi aldınız ve bu bebek haberini aldığınız zaman evinizin içindeki oda çocuk odası oldu, çocuk kıyafetleri oldu. Birden hayatınız bu şekilde şekillendi. Böyle bir 2022 senesine hazırlıklı olun Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Belki de bu çocuğun gelmesinden dolayı, belki de bu doğumun gerçekleşmesinden dolayı kaynaklanacak maddi sıkıntılar ya da bütçenin tutumlu olarak davranılması bundan sebebiyet verecekmiş Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Aslan Burcu erkeklerinin birlikte olduğu kadın, evli değilseniz sizden bir gebeliği saklayacak ve bu gebelikten sonra siz mecburi bir evliliğe sebebiyet veren bir durumla karşılaşacakmışsınız Sayın Aslan Burcu erkekleri. Bu yüzden eğer çocuk düşünceniz yoksa lütfen cinsel ilişki sırasında korununuz der Aslan Burcu kadınlarına ve erkeklerine kartlarım. Şöyle toparlayacak olursak Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri, sizin hayatınızda çok değişecek inançlarınız, gelenek ve göreneklerinizin bu zamana kadar gelmiş düğün derneklerinizin olmazsa olmazlarının tamamıyla değiştiği, belki de bu koronavirüsten dolayı mı, insanların artık birbiriyle çok fazla yakın temasından olmayışından dolayı mı, artık insanların evinden işine, işinden evinden gelişinden dolayı mı kaynaklanan gelenek ve göreneklerinizin artık bu sene 2022 senesinde farklı şekiller almasıyla siz hayatınızı şekillendirmeye başlıyorsunuz. Ama Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri bazı başlangıçlarınız maalesef ki tartışmalar doğrultusunda bitecek. Sözlü tartışmalar ya da bedensel tartışmalar, siyasi ya da politik tartışmalar, bir barış anlaşması imzalanmıyor. Şu an üzerinde durduğunuz olay, hukuksal anlamda mücadele verdiğiniz olay neyse bu olayla ilgili bazı gizli saklı olaylar var. Bunlar yüz üstüne çıkmamış. Bunlar hep saklanıyor. Bunlar saklandığı sürece siz sürekli sanki 2022 senesinde böyle insanların içerisinde, insanların içerisinde kendinizi ispatlamak, kendinizle birlikte mücadele vermek ki sizin etrafınızdaki insanlarla da aynı şekilde mücadele verirken bir taraftan da paranın darlığına düşmemek adına kendinizi çekimser bir şekilde ruhsal bir çöküntü içerisinde, ruhsal çöküntü demeyeyim, ruhsal bir Tutunma sayesinde biraz dikkatli harcamak hususunda kendinizi geri plana çekeceğiniz bir zaman süreci var. Biraz insanlardan şüphelenin 2022 senesinde. Her insan sizin gibi değil. Bakın bilmediğiniz bazı gerçekler varmış. Özellikle akraba ilişkilerinizde, özellikle ilişkinizde, aşk yaşantınızda, birlikte olduğunuz kadın, birlikte olduğunuz erkek bu sene size çok büyük sıkıntılar yaratabilir. Bu sene sizin partnerinizle, akrabalarınızla tartışma alanlarınız yaratıldığı anda emin olun ki o olayda sizden saklanan bir durum var ve sizin o olaydan dışarıya çıkmanız, olaylara hakim olmamanız adına sizi istemeyen bir güç var. Ve bu güç sizin farklı yönlerde farklı insanlarla, biraz önce de ilişkinizden bahsettim ya, dedim uzun vadeli ilişkiler pek sizin böyle ruhunuzu okşamayacak, bazı olaylar yaşanacak ve siz duygusal anlamda, ruhani anlamda boşluklarınızı başka insanlarla karşılıyorsunuz. O kadar çok yükseksiniz ki, o kadar moral motivasyonunuz yüksek ki başka insanların ruh hakimiyeti, ruhsal anlamda size gelişi sizi mutlu kılıyor ve siz bu gerçeklerle bir türlü yüzleşmek hususunda sıkıntı yaşıyorsunuz ve bazı olaylar var. Bakın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Özellikle aileniz size bir işin başına sokmak, bir işin başına getirmek, bir sorumluluk almak hususunda sizi yönlendiriyor ve sizi yönlendirdiği hususlarda sizin acemi olduğunuz noktalarla karşılaşabileceğiniz ve acemi olduğunuz noktada da böyle sizi baş göz edecek, böyle basiretiniz bağlanır ve birden böyle hani sizi dünya evine sokarlar ya, öyle zaman aralıklarına hazırlıklı olun 2022 senesinde. Bayağı bir hareketli ve siz bu başka insanlarla birlikte olacaksınız. Uzun vadeli ilişkinize belki ara vereceksiniz. Belki uzun vadeli olan kişiyle bir çocuk meydana gelecek Aslan Burcu kadınlarında ve Aslan Burcu erkeklerinde. Ve siz bundan dolayı kaynaklanan, ilk önce diyeceksiniz ki benim bütçem buna müsait değil, ev müsait değil, onu alacağız, bunu alacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız derken Sayın Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri ailenin araya girmesiyle, ailenin artık sizin sorumluluk sahibi olmanız ve sorumluluklarınızın devam etmesi hususunda ailenizden gelecek destek, büyüğünüzden gelecek bir destek, dedenizden ya da atanızdan gelecek destek ya da biraz önce bahsettiğim üzere bir vefat doğrultusunda sizin ön ayak olabileceğiniz bir sektörde hem ailenizi hem kariyer yaşantınızı yürütmek adına bir avluka sistemi Aslan Burcu kadınını ve Aslan Burcu erkeğini beklemekte. Bilginiz ola.
Dikkatli davranmanız gereken tek husus, eğer çocuk beklentiniz yoksa cinsel ilişkilerinizde dikkatli davranmanız Sayın Aslan Burcu kadınları ve erkekleri. Eğer ki gerçekten de bir çocuk özlemi seçiyorsanız, istiyor iseniz hiç ummadığınız bir kişiden gebe kalma durumunuz 2022 senesinde çok olası. Çünkü güneş tutulması yaşandı bu sene ve Aslan Burcu'nda elementiniz güneş, ateş ve güneş gezegeniniz tutulma da Yengeç Burcu'nda gerçekleşti. Bir ay evresi evlilik hususunda, ay döngüsü hususunda sizin bu sene inanılmaz derecede düğün derneğiniz kendiniz için olacak. Kendi kendi haneniz içerisinde büyümek, yeni bir yaşama geçmek sizin hanenizde daha çok yansıyacak. Siz daha çok etkilendiniz bu durumdan ve ben de kartlarımda Aslan Burcu kadını ve Aslan Burcu erkeği için bu şekilde gördüm. Hayırlısı olsun. Kendinize çok iyi bakın. 2022 senesi size şans, bereket, huzur, bol para ve şans getirsin. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok memnun kalırım. İyi seneler, mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.